Sen yapman gerekeni yaptın oğlum.
Hata yaptım baba. Hiç başlamamalıydım. Bir daha ne başka bir kadına ne de oğluma bunu yaşatmayacağım.
Gitti de gitti, gitti de gitti, gitti de gitti, gitti de gitti.
Gitti gitti. Dönmez artık be adam. Bitti bu iş.
Gitti de gitti, gitti de gitti, gitti de gitti, gitti de gitti.
Yahu helva dediğin ölünün arkasından kavrulmaz mı?
İyi ya işte, Sibel cadısı bizim için ölmüştür da. Aa.
Aa Can Bey, siz daha yatmadınız mı?
Ya ben uyumuştum da böyle alttan bir sesler geldi. Ne oluyor?
Ses ne kelime, kıyamet koptu, kıyamet.
Küçük beyin hiçbir şeyden haberi yok.
Ne oldu ki?
Müjdemi isterim ama.
Yani söylesenize.
Baban Sibel'i, ağzımı bozacağım vallahi. Sibel cadısını şutladı, şutladı.
Nasıl?
Ayrıldılar. Sibel bir daha hiç dönmemek üzere bu kapıdan çekti gitti.
İşte bu be çak!
Biraz fazla gürültülü değil mi burası?
Affedersiniz efendim.
Can oğlum geç oldu artık. Hadi sen git odana.
Kızım ne yapıyorsun? O nasıl içmek öyle?
Nerede kaldı kaç saattir?
Sen telefonda Onur beni terk etti deyince fırladım geldim ama anca yani. Neler oluyor? Ne ayrılması bu şimdi?
Bıraktı adam beni. Öyle pis bir mendil gibi fırlatıp attı yani anlayacağım.
Nasıl ya? Daha düne kadar siz evleneceksiniz diye yer bakıyorduk o kadar.
Öyle işte.
Neden ama?
Sevgili biricik oğlu yüzünden. Onun en en önceliğiymiş o velet. Ama ben yapacağımı biliyorum. Öyle kolay olmayacak. Ben beş senedir uğraşıyorum kızım bu servetin peşinde.
Ya korkutma beni. Ne yapacaksın?
Sen değil. Onlar korkacak artık benden. Onur da o küçük velet de. Biri lazım Burcu, birileri.
Nasıl birileri?
Onur'un canını okuyacak birileri. Anlıyor musun?
Evet evet tabii.
Sen bilirsin bu işleri. Bir akrabam vardı.
Kuzenim.
Hı, beni onunla tanıştırsana. Merak etme, emeğini karşılıksız bırakmam.
Tamamdır, hallederiz.
Bu saate kadar çoktan uyumuş olman gerekirdi.
Baba, Sibel'le ayrıldınız mı?
Evet ayrıldık.
Benim için mi?
Senin için.
Hiç ayrılmayalım baba, olur mu?
Hiçbir zaman oğlum. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Bir daha aramıza da kimse girmeyecek.
Seni çok seviyorum baba.
Ben de seni çok seviyorum. Çok seviyorum.